Laik Cumhuriyet gölgesinde hutbeler. Selin Nakıpoğlu, Birgün. Yüz yıl önce Cumhuriyet kuruldu. Laiklik kadınlara yurttaşlık hakkını armağan etti. Ama hala birileri kadınların kahkahasına, tatiline, mirasına karışmaya cüret ediyor. Diyanet. Hutbeler artık ibadet değil, hayat tarzı bildirgesi. Ama o bildirgelerde yolsuzluk, rüşvet, makam saltanatı yok. Kadın söz konusu olunca megafon açılıyor, denize gitme, kahkaha atma, mirastan az al diye ahkam kesiliyor. Hadi oradan. Ali Erbaş'ın hutbeleri devletin resmi mizah köşesine dönmüş durumda. Bir hafta tatil yasak, öbür hafta miras indirimi. Yarın da kadınlar metroda tek başına oturmasın derlerse şaşırmayacağız. Üstelik israf etmeyin diyenler lüks araçların, şatafatın içinde yüzüyor. Ahlak bekçiliği yapanların dünyevi ihtirastan boğulduğu bir manzara bu. Mesele sadece kadınların yaşamı değil, Cumhuriyet'in laik ruhu. Bu nedenle kadın örgütleri, laiklik meclisleri sahada, hutbelere karşı ses yükseltiyor. Çünkü biliyorlar, laiklik nefes alamazsa demokrasi de boğulur. Bugün mesele çok net. Cumhuriyetin aydınlık yüzü mü kazanacak, yoksa Diyanet'in karanlık hutbeleri mi? Benim cevabım belli. Kadınların kahkahası o yasakçı sesleri bastıracak. Çünkü bu ülkede hayat var, cumhuriyet var, kadınlar var ve vazgeçmeyecekler. Siz de paylaşın.